Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Bugün sizlerle birlikte üriner sistem ünitesine başlıyoruz. Diğer pek çok sistemle karşılaştırdığımızda üriner sistem nispeten daha kısa bir sistem. O nedenle bu üniteyi iki video olarak planladım. Bugün ilk videomuzu yayınlamış oluyoruz. Bu videomuzda öncelikle neler öğreneceğiz? Hemen kısaca bir özet geçeyim size. Daha sonra başlayacağız. Videonun girişinde arkadaşlar azotlu boşaltım atıklarına bakacağız. Yani amonyak, üre ve ürik asit, bunların özelliklerini karşılaştıracağız. Hemen arkasından böbreklerin yapısına bakacağız. Daha sonra da biraz ayrıntıya gireceğiz. Böbreklerin, özellikle memeli böbreğinin işlevsel birimi olan nefronların yapısını ve nefron kanallarının kısımlarına bakacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu. Hemen konu anlatımına geçeceğim ama küçük bir duyuru yapayım arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda da ara ara bahsedeceğim bu duyurumuzdan. 15 Haziran'da arkadaşlar TYT Biyoloji yaz kampımız başlıyor. Biyoloji TV aboneleriyle birlikte yaz tatilinde TYT Biyolojiyi bitiriyoruz. Özellikle yaz döneminde ön almak isteyenler, TYT'yi erkenden bitirmek isteyenler, rakip elemek isteyenler kaçırmasınlar. 15 Haziran 1 Ağustos tarihleri arasında Biyoloji TV'de TYT Biyoloji yaz kampımız var gençler. Bunu bir yere not edin. Zaten bununla ilgili bir görselimiz de hazırlanıyor. Grafiker arkadaşımız Tuğba şu an üzerinde çalışıyor. O gönderdiği anda sosyal medya hesaplarımızdan da duyurusunu yapacağız arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, boşaltımın tanımıyla başlayalım önce. Nedir boşaltım? Canlılarda metabolizma sonucunda oluşan atıkların ve ihtiyaç duyulan ancak homeostasiyi yani iç dengeyi bozacak derecede fazla olan maddelerin dışarı atılması. Yani biz sadece atıkları değil, vücutta fazla bulunan bazı maddeleri de vücuttan uzaklaştırıyoruz. İşte suyun fazlası, tuzun fazlası ya da suda çözünen B, C vitaminlerinin fazlası gibi. Peki üriner sistem yani yaygın adıyla boşaltım sistemi nedir? Bu da boşaltımda görev alan tüm yapı ve organları kapsıyor. İşte böbreklerden idrar kesesine kadar. Biraz sonra zaten bunları sayacağız arkadaşlar. Hemen üriner sistemin görevleriyle bir giriş yapalım sevgili arkadaşlar. Çünkü testlerde üriner sistemin görevi bize soruluyor. Öncelikle organizmadaki su ve iyon dengesinin sağlanmasında etkili üriner sistem. Kan basıncını ve kanın hacmini dengede tutuyor. Metabolik atıkları ve zararlı maddeleri dışarı atmamızı sağlıyor. Yine kanın pH seviyesini düzenliyor. Aynı zamanda vücut sıvılarının ozmotik dengesinin düzenlenmesinde de etkili sevgili arkadaşlar.
Hemen bir öğreten sorumuz var. Sağlıklı bir insanda niceliklerinden hangilerinin düzenlenmesinde üriner sistem ve solunum sistemi birlikte görev yapar diyor. Öncelikle kanın pH değeri. Bunu alacağım sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü böbrekler hidrojen ve bikarbonat gibi, ki hidrojen asidik, bikarbonat baziktir. Bu iyonları salgılayarak ya da geri emerek kanın pH'ini düzenler. Yani böbreklerin üriner sistemi böyle bir görevi var. Peki solunum sistemi pH'ta nasıl bir görev alıyor? O da dokulardan gelen kanla birlikte gelen karbondioksiti dışarı atıyor değil mi? Solunumla biz karbondioksiti dışarı atıyoruz. Karbondioksit asit bir madde. Bakın bunu kandan uzaklaştırıyoruz. O zaman solunum sistemi de pH'in düzenlenmesinde etkili. Kandaki üre miktarının düzenlenmesi bu üriner sistemin görevi. Kanın ozmotik basıncı yani su ve iyon dengesinde de yine üriner sistem etkili. O yüzden cevabımız Adana. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi canlılarda oluşan metabolik atıklardan bahsedeceğiz. Karbondioksit, amonyak, üre, ürik asit, kreatinin, bunlar başlıca atıklar. Bunun dışında su, mineraller, suda çözünen vitaminlerin fazlası da metabolik atıklarla birlikte vücut dışına atılıyor. Şimdi videomuzun başlığında azotlu boşaltım atıkları demiştik arkadaşlar. Canlılarda ilk açığa çıkan azotlu boşaltım atığı amonyak. Ancak bazı canlılar amonyağı amonyak olarak atarken bazı canlılar bunu üreye, bazı canlılar da bunu ürik aside dönüştürerek vücut dışına atıyorlar sevgili arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela balıklar ve çoğu sucul canlı amonyak atıyor. Neden? Çünkü amonyağın dışarı atılması için bol miktarda su gerekli. Arkadaşlar balık ve suda yaşayan canlılar çoğu tabii. Bunlar zaten su ortamında yaşıyor. Yani bunların su kaybı gibi bir derdi yok ki. O nedenle amonyağı herhangi bir şeye dönüştürmeden bol miktarda su kullanarak vücut dışına atarlar. Ancak karada yaşayan canlıların durum farklı. Burada durum farklı. Mesela memeliler ve ergin kurbağalar arkadaşlar, yani biz de memeliler grubuna dahiliz. Amonyağı üreye dönüştürerek bir miktar suyla birlikte dışarı atıyorlar. Yine karada yaşayan böcekler, sürüngenler ve kuşlar ise amonyağı yarı katı halde ve çok az su harcayarak dışarı atıyorlar. Bakın dikkat edin, böcekler, sürüngenler ve kuşlar kara yaşamına çok iyi adapte olmuş durumdalar. Neden? Çünkü amonyağı ürik aside çevirip yarı katı halde neredeyse dışarı atıyorlar. Yani su kaybını çok ciddi oranda azaltmış durumdalar arkadaşlar. Peki amonyak nasıl çıkıyor hücrelerde? Nasıl açığa çıkıyor bu azotlu metabolik atık? Testlerde yine karşımıza çıkabilir. O yüzden buraya dikkat edelim bakın. Canlı hücrelerde amonyak oluşumuna yol açan iki tane metabolik olay var. Bunlardan bir tanesi amino asitlerin oksijenli solunumla parçalanması. Denklemi yazayım bakın. Amino asit artı oksijen dersem arkadaşlar karbondioksit ve su çıkacak ama bir de ne çıkıyor? Amonyak. Bakın amonyak açığa çıktı. Diğer olay ise amino asitlerin glikoz gibi, yağ asidi gibi, gliserol gibi azot içermeyen bir monomere dönüşmesi. Bunu da basitçe göstereyim. Elimizde mesela karaciğer hücrelerimizde bunu sık yapıyoruz. Bir amino asit var karaciğer hücremizde. Bunu biz mesela glikoz yaptık arkadaşlar. Ya da yağ asidi yaptık. Ya da gliserol yaptık. Bakın amino asidin yapısında ne var? Karbon, hidrojen, oksijen, azot. Peki glikozun yapısında ne var? Bu bir şeker. Karbon, hidrojen, oksijen. Azot var mı? Yok. O zaman ne yapmam lazım? Amino asidi glikoza çevirirken o buradaki amino asitteki NH2 grubunu koparmam lazım. Bu da NH3 şeklinde dışarı atılır. Dolayısıyla yine amonyak çıkışı söz konusu. Evet, şimdi gelelim. Testlerde yine çok sık soruluyor. Bu temel azotlu boşaltım atıkları olan amonyağı, üreyi ve ürik asiti arkadaşlar bazı özellikler bakımından karşılaştıralım. Önce zehirlilik oranı. En zehirli olanı amonyak, en az zehirli olanı ürik asit. Üre bakın ortada. Suda çözünme oranlarına göre suda en çok çözünen arkadaşlar yine amonyak. Suda en az çözünen de ürik asit. Bunların vücuttan atılmaları için harcanan su miktarlarına baktığımızda en çok suyu kim gerektiriyor? Amonyak. O yüzden hani suda yaşayanlar amonyak atıyordu zaten. Ama bakın ürik asit vücuttan atılması için çok az su gerektiriyor demiştik. Üre yine ortada. Bak sıralamamız genellikle amonyak, üre, ürik asit şeklinde. Ancak üretilmeleri sırasında harcanan ATP miktarı dediğim zaman burada iş değişiyor. Bakın niye? Çünkü biz amonyağı amonyak olarak atmak istemiyorsak, üre yapmak istiyorsak ATP harcamalıyız. Yok üre de beni kurtarmıyor, ürik asit yapmak istiyorum diyorsak o zaman daha fazla ATP üretmek zorundayız. O yüzden en çok ATP gerektiren ürik asit sentezidir. En az ATP sentezi gerektiren amonyaktır arkadaşlar. Okey? Şimdi gelelim notumuza. Yine önemli bir not. İki tane önemli bilgi vereceğiz bu notta. Bir, amonyak inorganik arkadaşlar. Ama amonyağa dönüştürdüğümüz üre ve ürik asit organik yapılı. Nasıl oluyor? Burada arkadaşlar amonyağın üreye dönüşümünde karaciğerde gerçekleşen ornitin döngüsü tepkimeleri var arkadaşlar. Bakın hemen aşağıda denklemi yazdık. Ornitin döngüsü sırasında 2 amonyak, 1 molekül karbondioksit, 3 tane de ATP harcanarak amonyak üreye dönüştürülüyor. Bu sırada su açığa çıkıyor. Bu da amonyağın üreye dönüşüm tepkimesi. Nerede gerçekleşiyor? Tekrar söylüyorum. Amonyaktan üre sentezi karaciğerin görevi arkadaşlar.
Evet, amonyak, üre ve ürik asitle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Hemen çözelim. Zehir oranı en fazla olan ve suda en fazla çözünebilen azotlu atık amonyak. Evet, en zehirlisi, suda en çözüneni, en fazla çözüneni bu. Böcekler, sürüngenler, kuşlar amonyağı ürik asite dönüştürür diyor. Böcek, sürüngen, kuş. Bu ifade de doğru. Ürenin vücuttan atılması için gerekli su miktarı ürik asidin vücuttan atılması için gereken su miktarından azdır diyor arkadaşlar. Üre daha fazla su gerektirmiyor muydu dışarı atılması için? Ne dedik? Ürik asit yarı katı. Çok az su gerektirir. O zaman bu ifademiz yanlış. Yine de biz D ve E seçeneklerimize bakalım. Amonyağın üre ve ürik asite dönüşümü sırasında ATP harcanıyor tabii ki. Ve yine amonyak inorganik, üre, ürik asit organik yapılı. Evet, o azotlu boşaltım atıkları olayını burada tamamladık. Şimdi gelelim üriner sisteme, insanın üriner sistemine. Arkadaşlar, üriner sistem neyden oluşuyor? Böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretra dediğimiz kısımlardan oluşuyor. Biraz sonra böbreğin yapısını şekil üzerinde göstereceğim. Orada bu kanallara tekrar bakarız sevgili arkadaşlar. Bakın burada insanda üriner sistemin yapısını bir şekil üzerinden size göstereyim. Şimdi böbreklere kan nasıl geliyor? Aort dediğimiz ana atar damardan ayrılan böbrek atar damarı dediğimiz bir damarla. Yani böbrek atar damarı ne yapıyor? Aorttan aldığı kanı böbreklere getiriyor. Böbrek atar damarı oksijen ve besin bakımından zengin bir damar ama aynı zamanda üre filan da var, atıklar da var içinde. Yani temiz kan diyoruz ama temiz derken hep neyden bahsederiz? Oksijenden. Kirli derken de karbondioksiti kastediyoruz. Şimdi böbrek atar damarı geldi. İçeride böbrek kılcallarına ayrılıyor. Çok sayıda kılcal damara. Hücrelere glikozu veriyor, oksijeni veriyor, vitaminleri veriyor. Karbondioksiti topluyor falan. Ama bakın böbreklerden çıkarken glikoz azalmış oluyor. Çünkü hücrelere verdik. Oksijen azalmış oluyor. Çünkü hücrelere verdik. Karbondioksit artmış oluyor böbrek toplarında. Çünkü vücuttan, böbreklerden topluyor değil mi karbondioksiti? Ama bakın üre miktarı böbrek toplar damarında azalmıştır. Niye? Çünkü böbreğin temel fonksiyonlarından biri gelen kandaki üreyi süzüp bunu idrarla dışarı atmak. O yüzden bakın böbrekten çıkan şu damar, yani böbrek toplar damarı üre derişiminin vücutta en az olduğu damar arkadaşlar. Yani üre bakımından en fakir damar burası. Niye? Üreyi de söyledim. Üreyi biz idrara böyle çektik, gel dedik seni idrarla dışarı atalım. Peki böbrek toplar damarı nereye bağlanıyor? Bakın alt ana toplar damara. Yani basitçe akış şöyle. Aortla geliyor kan. Böbrek atar damarıyla böbreğe giriyor. İçeride kılcallara yayılıyor. Madde alışverişleri yapılıyor.
Kan böbrek toplar damarıyla çıkıyor. Böbrek toplar damarı da alt ana toplar damara bağlanıyor. O da zaten kalbin sağ kulakçığına bağlı biliyorsunuz. Arkadaşlar iki adet böbreğimiz var bakın. Şu bel hizasında hemen belimizin alt bölümünde iki adet yumruk büyüklüğünde ve fasulye şeklinde iki adet böbreğimiz var. Bakın böbreklerden çıkan bir kanalımız var. Yukarı doğru aşağı doğru iniyor, yukarıdan aşağıya. Bu idrarı taşıyan üreter. Nereye bağlanıyor üreterler? İdrar kesesine, yani mesaneye, diğer adı idrar torbası. Buradan da üretra dediğimiz bir kanalla vücut dışına atılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi böbreklerin yapısına bakacağız. Yine bunu şekil üzerinde göstereceğim. Böbreklerimizin yerini söyledik zaten arkadaşlar. Böbreklerin dış kısmında koruyucu bağ dokudan yapılmış ince bir zar var arkadaşlar. Ancak biz böbreklerin yapısını incelediğimizde dıştan içe doğru 3 yapı göreceğiz. Birincisi dıştan içe doğru, birincisi kabuk yani korteks. Orta bölümü öz yani medulla. Böbreklerin en iç kısmı ise havuzcuk yani pelvis adını alıyor. Bakın 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Biraz sonra havuzcuğu göstereceğim size ama bu notumuz önemli. Arkadaşlar şimdi böbreklerden süzülen idrar, yani oluşturulan idrar, demin ne dedik? Üreterle idrar kesesine gider. Önce havuzcuğa dökülüyor. Böbreğin en iç kısmına havuzcuğa dökülüyor idrar. Havuzcuktan üretere, üreterden idrar kesesine, oradan da üretra ile vücut dışına atılıyor. Bak dikkat, notta bunu söylüyor. Havuzcukta toplanan sıvının adı artık idrar. Havuzcuktan üretere, üreterden idrar kesesine, idrar kesesinden üretraya gidene kadar idrarın bileşiminde bu yapılardan hiçbirisinde bir değişiklik gerçekleşmiyor. Yani bu saydığım havuzcuktan itibaren saydığım bütün yapıların içindeki sıvı idrar ve bileşiminde herhangi, yani içeriğinde herhangi bir değişiklik olmuyor sevgili arkadaşlar. Evet bakın burada şeklini göstermişiz. Böbreğin şu dış bölümü arkadaşlar kabuk bölgesi. Şurada bakın piramitler var. Biz bunlara Malpighi piramitleri diyoruz. Böbrek piramitleri ya da piramit kanalları ya da Malpighi piramitleri. Bunlar böbreğin öz bölgesini oluşturuyor. Bakın tam şu içeride sarıyla gösterdiğim şöyle küçük noktalar koyayım. Bu sarıyla gördüğünüz alanda havuzcuk arkadaşlar. Ve bakın havuzcuktan çıkan idrar nereye gidiyor? Üreterle idrar kesesine gidiyor arkadaşlar. Böbreğin yapısını bu şekilde hallettik. Şimdi gelelim nefronlara. Nefron nedir? Böbreklerin yapı ve görev birimlerine biz nefron diyoruz. Yani böbreğin işlevsel birimleri. Böbrekte idrar oluşumunun gerçekleştiği kısımlar nefron adını alıyor. Ve arkadaşlar bizim her böbreğimizde yaklaşık 1 milyon nefron bulunuyor.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bakın burada bir nefronun yapısını görüyorsunuz. Şimdi önce nefronun kısımlarına bakalım. Sonra bu nefronlarla ilgili bağlantılı damarlar var. İşte nefrona kanı getiren, nefronun etrafını saran. Onları aslında üriner sistem 2'de anlatacağım ama burada tekrar bir bahsedeceğim. Ama önce biz bir nefronun kısımlarını tanıyalım. Bakın öncelikle Bowman kapsülüyle başlayalım arkadaşlar. Tabii biz burada boyuna kesit gördüğümüz için kanalın, yani yandan bakıyoruz öyle düşünün. Bu şöyle at nalı şeklinde ya da C harfi şeklinde olan, yarım ay şeklinde olan yapının adı Bowman kapsülü. Bowman kapsülünün içinde glomerulus kılcalları var. Bunlara sonra döneriz. Bowman kapsülünden sonra hemen sonra nefron kanallarının ilk bölümü Bowman kapsülünden sonra proksimal tüp. Daha sonra proksimal tüp nereye bağlanıyor? Henle kulpuna. Bakın Henle kulpu aşağı doğru iniyor. Sonra yukarı doğru çıkıyor. İnen kolu ve çıkan kolu var. Henle kulpu bittikten sonra distal tüp geliyor. Distal tüp ise idrar toplama kanalına bağlanıyor. Bakın burada birden fazla idrar toplama kanalı görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu nefronların idrar toplama kanalları, yani çok sayıdaki nefronun idrar toplama kanalları birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor. Piramit görünümü alıyor. Biraz önce böbreğin öz bölgesinde gösterdiğim o Malpighi piramitleri ya da piramit kanalları nasıl oluşuyor? Nefronların idrar toplama kanallarının birleşmesiyle. Peki nefronun böbreklerdeki yerleşimi nasıl? Bakın arkadaşlar şuradan böyle bir çizgi çekersem şurası kabuk bölgesi, burası öz bölgesi. Yani Bowman kapsülü proksimal tüp ve distal tüp kabuk bölgesinde, Henle kulpu ve idrar toplama kanalları da büyük ölçüde böbreğin öz bölgesinde yerleşmişlerdir. Peki nefronlarda idrar oluşumu sırasında hani nasıl bir iş oluyor? Yani kan nasıl akıyor da nasıl burada süzülüyor da nasıl idrara dönüştürülüyor? Bunu tabii bir dahaki videomuzda anlatacağız ama yine de burada bağlantılı damarları şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Aortla kan gelmesi lazım değil mi? Peki aorttan ayrılan damarımız ne? Bu ne? Böbrek atar damarı. Bak böbrek atar damarı diye yazdım. Bak böbrek atar damarından ayrılan getirici atar damarlar var. Sonra bu Bowman kapsülünün içine giriyor. Orada glomerulus kılcallarına ayrılıyor. Glomerulus kılcalları da götürücü atar damarlar şeklinde buradan uzaklaşıyor. Sonra götürücü atar damardan da ayrılan kılcallar var. Bak böyle nefronun etrafını sarıyor bu kılcallar. Bu kılcalların adı ne? Bunlar da nefron kılcalları arkadaşlar. Nefron kılcalları nereye bağlanıyor?
Böbrek toplar damarına bak. Böbrek toplar damarı. Bir daha anlatayım. Kan aortla böbreğe doğru geliyor. Aorttan ayrılan böbrek atar damarı buradan kanı alıyor. Böbrek atar damarı böbreğin içine girdiğinde çok sayıda getirici atar damarı ayrılıyor. Getirici atar damarlar nereye kan taşıyor? Nefronların içine. Nefronların içinde çok sayıda glomerulus kılcallarına ayrılıyor. Bak buradan süzülme dediğimiz bir olay gerçekleşecek. Yani glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru kandaki bazı maddeler bu nefron kanallarına atılıyor. Faydalı, zararlı maddeler. Bunların bir kısmı geri emilecek ama bir kısmı da hop kanalın içinden ilerleyip buradan aşağıya idrara dönüşecek arkadaşlar. Ancak dikkat et. Aort, böbrek atarı, getirici atar, glomerulus kılcalları, götürücü atar. Sonra götürücü atar damardan ayrılan ve nefronların etrafını saran nefron kılcallarımız var. Bunlar ne yapıyorlar? Pek çok maddeyi geri emiyorlar. Bazı maddeleri de hop tekrar içeri salgılıyorlar. Ve nefron kılcalları da böbrek toplar damarına bağlanıyor. Böylelikle kan böbrekten çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Bu sıralamayı unutmayın bak. Aort, böbrek atar damarı, getirici atar damar, glomerulus kılcalları, götürücü atar damar, nefron kılcalları, böbrek toplar damarı. Evet. Şimdi bu proksimal tüp, distal tüp filan bunların hepsini arkadaşlar anlattım. Dediğim gibi isteyenler PDF'ten hemen aşağıda videonun alt kısmında linkimiz var. Oraya tıkladığınızda bu kitap formatında sizin için özel hazırladığımız PDF'imizi indirebilirsiniz. Oradan güzelce okuyabilirsiniz. Bakın şimdi biraz önce anlattığım şeyi burada bir soruya dönüştürdük. Böbreğe aortla gelen kan böbrekten çıkıncaya kadar bu yapılardan geçme sırasını soruyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda aortla geldiğine göre önce böbrek atar damarından geçecek değil mi? Böbrek atar damarından ayrılan kollar getirici atar damar var mı? Yok. Sonra getirici atar damar Bowman kapsülünün içinde glomerulus kılcallarına ayrılıyor. Glomerulus kılcalları götürücü atar damara bağlanıyor arkadaşlar. Sonra götürücü atar damarlardan ayrılan nefron kılcalları var. Bunlar da nereye bağlanıyor? Böbrek toplar damarına. Yani sırayla 3, 4, 3, nerede var 3, 4? Evet şurada var. 3, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 5. Evet cevabımız Edirne oldu sevgili arkadaşlar. Evet yine bir öğreten soru. Bakın böyle sorularla pekiştire pekiştire gidiyoruz. Yani sadece konu anlatmıyoruz burada. Hemen konuyla ilgili 2-3 tane örnek soruyu araya koyuyoruz. O bölümü bitiriyoruz. Sonra başka bir bölüme geçiriyoruz. Hemen 2-3 soru böylelikle pekiştiriyoruz. İnsan böbreğinde bulunan aşağıdaki yapıların hangisinin bileşimi idrarla aynı? Ne dedik arkadaşlar? Havuzcuktan itibaren yapı aynı.
Yani Bowman kapsülü değil, Henle kulpu değil, distal tüp değil, proksimal tüp değil. Niye? Çünkü buralardan geçerken geri emilim var, salgılama var, süzülme var. Yani idrarın oradaki sıvının bileşimi sürekli değişiyor arkadaşlar. Ancak havuzcuğa geldiği andan itibaren artık herhangi bir değişiklik yok. Buradan sonrası artık idrar. O yüzden idrarla aynı içerikte bulunan sıvı havuzcuktaki sıvıdır arkadaşlar. Evet. Peki bu glomerulus kılcalları nedir meşhur? Arkadaşlar glomerulus kılcalları diğer vücut kılcallarından biraz farklı. Mesela glomerulus kılcalları iki atar damar arasında yer alıyor. Bakın vücut kılcallarımız dolaşım sisteminden hatırlayalım. Bir kılcal damar genellikle bir tarafta atar damara, bir tarafta toplar damara bağlanır değil mi? Bakın vücut kılcalları için ne demişiz? Atar damar ve toplar damarların arasında bulunur. Halbuki glomerulus kılcalı iki atar damar arasında bulunuyor. Hangisi bu iki atar damar? Birisi getirici, birisi götürücü atar damar. Her ikisi de tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Bu ortak özellikleri. Vücut kılcallarında Starling hipotezini hatırlayın. Kılcal damarlardan kan akarken basıncı giderek düşüyordu değil mi? Hatta şöyle bir bilgi vermiştik. Kılcal damarın atar damara bağlı ucunda kan basıncı 40 mm civa. Kılcal damarın toplar damara bağlanan ucunda ise kan basıncı 15 mm civaya kadar düşüyor. Ancak bakın glomerulus kılcallarında kan basıncı hem çok yüksek 70 mm civa, hem de ilginç bir şey var burada bakın. Damar boyunca değişmiyor. Yani 70'ten aşağı inmiyor, hep 70. Hep yüksek olunca yani şöyle düşünün. Şu kan basıncı olsun. Bu da ozmotik basınç olsun. Bak ne oldu? Kan basıncı hep ozmotik basınçtan yüksek. O zaman ne olur? Sadece kandan dışarıya doğru madde geçer. Geri emilim olmaz. Halbuki bakın zaten ne demişiz? Madde geçişi tek yönlü. Sadece süzülme oluyor. Halbuki vücut kılcallarından ne oluyordu arkadaşlar? Orada bakın 40'tan başlayıp 15'e kadar iniyordu kan basıncı. Ozmotik basınç yaklaşık 28'di. Ozmotik basınç. Bak iki aralık vardı. Burada kan basıncı daha yüksek. Burada ozmotik basınç yüksek. O yüzden bir tarafta kandan dokulara, bir tarafta dokulardan kana madde geçiyordu. Halbuki glomerulus kılcallarında kan basıncı yüksek ve sabit. O yüzden geri emilim olmuyor. Sadece süzülme oluyor arkadaşlar. Evet, bu karşılaştırmamızı da yaptık. Şimdi geldik öğreten sorumuza. Üriner sistemin yapısını ve işleyişini araştıran bir öğrenciye ait ifadelerinden hangileri doğrudur? Böbrek atar damarındaki üre derişimi böbrek toplar damarındaki üre derişiminden düşüktür. Yanlış arkadaşlar. Çünkü böbrek atar damarı zaten böbreğe üreyi taşıyor. Böbrek bu üreyi alıp büyük bir kısmını idrarla dışarı atıyor. O yüzden böbrekten çıkan damarda üre derişimi çok düşük. Yani böbrek toplarındaki üre derişimi daha düşüktür. Böbrek atarındaki değil.
Böbrek atarındaki üre derişimi böbrek toplar damarındakinden yüksektir o yüzden. Bu ifademiz yanlış. Glomerulus kılcallarında tek yönlü, nefron kılcallarında iki yönlü madde alışverişi gerçekleşir diyor. Arkadaşlar nefron kılcalları da tıpkı diğer vücut kılcalları gibi hem geri emilim yapar hem süzülme yapar. İkisini birden yapıyor. O yüzden bu ifademiz doğru. Şimdi getirici atardamarın çapı götürücü atardamarın çapından küçüktür diyor. Tam tersi bir bilgimiz var arkadaşlar. Şimdi bir dahaki dersimizde şöyle bir şey söyleyeceğiz. Yüksek kan basıncı etkisiyle glomerulustan Bowman kapsülüne bir süzülme oluyor. Peki biraz önce söyledim. Glomerulus kılcallarında kan basıncı niye bu kadar yüksek arkadaşlar? Çünkü bakın getirici atar damar geliyor, böyle geniş bir damar bu biraz. Çok sayıda kılcala ayrılıyor glomerulus kılcalları. Ancak bu kılcalların bağlandığı götürücü atar damar biraz dar arkadaşlar. Yani getirici atar damar daha geniş ama burası daha götürücü daha dar. O zaman da kan ne oluyor? Burada sıkışıyor yani. Bir anda akamıyor oradan. O yüzden de yüksek bir basınç yaratıyor arkadaşlar. O yüzden ne dememiz lazım? Getirici atar damarın çapı, yani şu getirici götürücü atar damarın çapından daha büyük arkadaşlar. Küçük değil. Havuzcukta toplanan idrar önce üretradan sonra üreterden, tam tersi değil mi? Önce üreterden geçer. Üretra en son kısımdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oldu? Yalnız 2 oldu. Peki son sorumuza geldik arkadaşlar, bitiriyoruz. Böbrek atar damarına verilen işaretli bir üre molekülü en kısa yoldan idrarla dışarı atılıncaya kadar hangi sırayla geçer? Tamam. Böbrek atar damarı neye ayrılıyordu? Getirici atar damara. Getirici atar damardan sonra glomerulus kılcalları burada yok. Glomerulus kılcallarından sonra süzülme oluyor. Bowman kapsülüne doğru geçiyor. Bowman kapsülü var mı? Yok. Bowman kapsülünden sonra proksimal tüp var. 2. Sonra Henle kulbu var. Burada yok. Sonra distal tüp. Burada yok. Sonra idrar toplama kanalı. Burada yok. İdrar toplama kanalı nereye dökülüyor arkadaşlar? Havuzcuğa. Havuzcuktan da üretere, oradan idrar kesesine filan ama zaten cevabı buldum. 3, 4, 1, 2. 3, 4, 1, 2. Evet, videomuz bitti sevgili arkadaşlar. Bundan sonraki videomuz önemli. Üriner sistem başlıklı iki videomuz hemen bunun arkasından yayına girecek. Orada da üriner sistemle ilgili kalan bölümü halledeceğiz ama tabii kalan bölüm son derece önemli. Nedir o bölüm? Nefronlarda idrar oluşumu sevgili arkadaşlar. Özellikle süzülme, salgılama, geri emilim gibi idrar oluşumunun aşamaları var. Hemen arkasından da üriner sistem rahatsızlıklarıyla ikinci videomuzu da tamamlamış olacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın gençler.